Cumhuriyeti uluslararası haklarını kolay elde etmedi. Türkiye Cumhuriyeti kurulurken bağımsızlığını da kolay elde etmedi. Bağımsızlığımızın her kare taşı için bu topraklarda insanlarımız canını verdi. Lozan Antlaşması'yla Ege'deki adaların silahsızlandırılmayacağı çok açık şekilde ifade edildiği halde Yunan askerlerinin bugün orada olması Türkiye Cumhuriyeti'nin itibarını zedelemektedir. Süleyman Şah Türbesi'nin yurt dışındaki yegane toprağımız olduğu ve dalgalanan bayrağımızın oradan indirilerek taşınmış olması bizim içimizi acıtmaktadır. Mavi Marmara'da İsrail'in askerlerinin gemimize inip insanlarımızın canına kastetmesi hala hafızalarımızdan silinmiyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde açılan dava geriye çekilmiştir. Şimdi de bir Alman firkatinde bir Yunan subayının emriyle Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağının dalgalandığı ve toprağı sayılan bir gemiye fütursuzca girerek orada bulunan insanlarımızı tehdit altında bizim haberimiz olmadan arama yapmaları kabul edilebilir bir şey değildir. Şunu herkes bilmelidir ve bütün dünya bilmelidir ki Türkiye'nin uluslararası hakları yol geçen hanı değildir. Türkiye Cumhuriyeti'nin devletini 18 yıldan beri idare eden hükümetin bir an önce kendine gelmesi gerekir. Bu cumhuriyetin hakkını, hukukunu uluslararası arenada aramak birinci derecede onların
Buyurun, buyurun Sayın Özkoç.
takip etmekse muhalefetin görevidir. Asla kabul edilemeyecek bu tutumların daha fazla sergilenir olmasına göz yummayız. Bunun için ne gerekiyorsa onu yaparız.